Herkese merhaba arkadaşlar. Zignec TV kanalına hepiniz hoş geldiniz. Tomb Raider Anniversary oyununun muhtemelen artık gerçekten final bölümüyle karşınızdayım diye düşünüyorum. Çünkü artık sonuna geldiğimizi düşünüyorum. Ama gel gör ki bir türlü bitmek nasip olmadı oyunda. Evet, oradan bir yaratık inecekti diye biliyorum ama.
You've reached the top, Lara. There's nowhere left to go but down.
You're rebuilding the army of Atlantis.
This pyramid breeds far more than the soldiers you faced. With the Scion, I now have the means to create anything I desire.
What is it you desire, Natla?
It takes three to rule. Tihocan and Qualopec were too weak to destroy what stands in the way of the Seventh Age. But you have the strength to claim this seat beside me. Immortality has its price. But what are a few lives to sacrifice for your dreams?
This is madness.
This is what you've been searching for. The answers you've sought your entire life are within the Scion. Everything you've done has led you to this place. You're here because you belong here, Lara. That's who you are.
I'm sorry, Father.
Aha.
Şimdi geçeceğim galiba. Anladım çünkü. Aha. Vallahi geçeceğim galiba bu sefer. Aa, kolunu kopardık. Lan üstüme düştü. Muhtemelen kolu koptu ya, aşağı atacağız artık onu. Şunu bir dolduralım da. Şimdi şunu bir halledeyim ben önce. Orada pompalıyla vuracağım onu. Amma uğraştırdı beni ya. Hı. Şimdi aşağı atabilirim artık onu.
Hadi güle güle. Nihayet arkadaşlar, yani nihayet ya, artık kaçıncı denemede olduğunu gerçekten ben de hatırlamıyorum. Geçtim. Şöyle sağ kliğe basılı tutmam gerekiyormuş. Bunu artık en sona dayanamadım. Google'dan baktım, öğrendim. O şekilde ancak geçebildim. Mevzu tamamen sağ klik, yani mouse'daki sağ kliğe basılı tutup yön tuşlarına basacaksın. Ardından da shift'e basacaksın. Bu şekilde bir combo ile ancak yapabiliyorsun. Hani benim de bunu öğrenmem, uygulamam biraz gerçekten zor oldu ama neyse, en azından oldu. Nihayet geçebildim yani. Zaten en sonda geçemeseydim muhtemelen şey yapacaktım yani, save dosyası falan indirecektim yani gerçekten. Hani bu şey save'leri oluyor ya, sadece o bölümü geçen save dosyası. Ha. Tamam, şimdi oldu. Dedim bir an sorguladım resmen nasıl geçeceğim oraya diye. Google'da buna bakarken arkadaşlar aynı zamanda da anana avradını. Ne yapıyorsun lan? Evet. Şunu düşürdükten sonra şuraya kadar çekip muhtemelen gidip onu oradan alabileceğiz. Hazır onu görmüşken de kaçırmak istemem arkadaşlar. Onu da alayım yani. Tamam, bunu açalım bakalım başımıza ne gelecek. Evet, o kapandı. O kapı açıldı. Tamam. Şimdi o kapandı, o açıldı. Buradan su var burada.
Şurada arkada bir şey var mı bilmiyorum. Şu etrafa bir bakayım önce. Şimdi bunlardan bize bol bol lazım olacak. Bol bol. Bir saniye orada bir... Heh. Acaba hemen kapanmaz değil mi bu? Burada da böyle bir yer var. Ha şurada. Gördüm şimdi. Lan! <laughs> Olaya bak. Ha şurada deyip hemen gidip ölmek. Ya! Lan bir bırak. Şaka mı bu ya? Tamam, ilkini açtık. Aynı şekilde. İkincisi için şimdi ikincisi için buradan oraya sıçramak mı daha mantıklı falan derken yani bir o var. Ben şöyle bir gideyim de şuraya bir bakayım. Burada bir mevzu yok. Yani biz oraya aslında mecburen zıplayacağız. Yani bir şekilde zıplamam lazım. Ama nasıl? Buradan acaba yetişir mi? Yetişti. Hah. Neyse. Şu açılmadı mı? Açılacak işte. Bekliyorum.
Tamam, bu da gitti. Şöyle bir dakika. Ha yok. Acaba mı dedim bir anda da. Şurada bir ok. Ok ne lan? Kol gördüm. Tamam. Başka? Başka bir şey yok. Hemen şu suyun altına bir hızlıca dolaşalım. Buralarda bir şeyler var mı başka, bir bakalım. Şimdi çıkar bir yerlerden yine yaratık martık bir şeyler. Hayret. Ya zaten var ya, çıkmasan gerçekten şaşıracağım ya. Hani böyle çıkmasan bilmiyorum. Bak kapalı bir tane daha var orada, orası da. Şimdi şey alır. Bak o açılır şu. Şuradaki şeyi alayım hazır. Çek bakalım şöyle. Madem gördük alalım ya. Niye almayalım ki? Şimdi şuralardan hızlı hızlı geçeceğiz derken yemin ediyorum var ya aklım gitti, aşağı düştüm sandım.
Bir an buraya atlayamayacağım zannettim, ne yalan söyleyeyim. Tut şunu işte ya. Lan. Heh. Son anda vurduk. Buradan bir şeyler çıkabilecek bir yer var mı? Yok. Direkt dalalım suya. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hayır. Son anda yırttık ha. Evet. Şurada arkada kesin bir yer var da. Dur bakayım. Neymiş burası? Bir geçelim buraya bakalım.
Anladım. Buraya da geçtiğimize göre son parçayı da burada bulduk. Nereye geldik şimdi? Aha. Aha.
Thousands of years I've waited for this moment. Do you realize what you've done?
Bu acaba suyun içine düşünce mi dönüştü? Su diyorum ya, lavın içine.
Blood on your hands.
O kadın düştü ya lavın içine.
Do you believe it was spilled for the good of all man, or for your own selfish desire? Look inside yourself, Lara. Your heart is as black as mine.
What? Hadi be. Aa, bir şey oldu. Anında devam ediyor. Oo.
I cannot die, you fool. Sooner or later, you'll run out of bullets.
Aa. E. Aa, tamam şimdi oldu. Üstünden atlamam gerekiyor. Azıcık canı kaldı, hala uğraştırıyor ya. Hadi ya. Hah. Oh, olmadı bu sefer. Uzi'de mermi kalmadı. Uzi'de mermim olsaydı daha çabuk bitirecektim onu muhtemelen de. Bitti. Nihayet.
What have you really accomplished here? Nothing but a temporary stay of execution for your kind. This island is just one remnant of Atlantis. I will find another.
Ne Atlantis'miş arkadaş ya.
You have lost everything.
Her cümlede bir Atlantis var. Hop. Oh.
No, I haven't.
Artistliği de yaptı son dakika. Kapı da kapandı. Muhtemelen bitti arkadaşlar. Ve bitti. Evet arkadaşlar, Tomb Raider Anniversary artık ne derseniz burada bitirdik. Ben açıkçası oynarken keyif aldım. Çok uzun zaman önce oynamıştım zaten. Böyle bir nostalji oldu benim için. Güzel oldu. Ben keyif alarak oynadım. Çoğu yerde sinir krizi geçirdim. Evet, yani unuttuğum birçok şey olmuş. Şu relic ve artifacts'leri falan önem vermedim. Hani onları toplamaya ya da aramaya çalışmadım. İzlediğiniz kadar, gördüğünüz kadar. Hani onlarla da ilgili arayışlarınız olursa birazcık daha oyun süresi uzayacaktır. Şu anda tamamlama süresi 7 saat 45 dakika olarak gözüküyor ama benim burada hani çıldırdığım yerleri falan düşersem ya da yapamadığım, düşündüğüm yerlere çıktığım zaman muhtemelen bir 6,5-7 saatlik oynanabilirliği var arkadaşlar. Umarım sizler de keyif alarak izlemişsinizdir. İzlediğiniz, beğendiğiniz ve kanala abone olduğunuz için teşekkür ederim şimdiden. Bir sonraki serilerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.